Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mazda M X otuz modelini açacağız. Bu Matchbox'ın Moving Part serisine ait. Matchbox'ın yetmişinci yılı özel serisi. Aracımızda ön far detaylarımız var. Mazda logosu var. Izgara detaylandırması var. Aynaları var. İç döşemesi Nardo gri. Soldan direksiyonlu bir araç. Arka tarafta Mazda logomuz, arka far detayları, M X otuz amblemi olsun, her detayına kadar atlanmadan yapılmış. Bu aracın özelliği, Moving Part serisindeki özelliği bagajı açılması. Resimde de görmüş olduğunuz üzere Mazda'nın bagajı açılıyor. Bu araçların çoğunlukla kapıları, kaput kısmı, aynı zamanda Tomica'larda da geçerli bir özelliğe sahip. Majorettelerde de aynı özelliği yapmışlar. Bu aynı özelliği de Matchbox'a yapmışlar. Moving Part serisini yapmışlar. Oldukça güzel bir araç ve çok güzel bir model. Ve koleksiyonda da çok severek sergilenecek. Bu model bende yoktu. Migros'ta buldum, bir tane vardı. Onu da almadan, onu da kaçırmadan aldım arkadaşlar. Yani birden elli dörde kadar oluşan aracın yirmi üçüncüsü yirmi üç nolu araç. Evet, bu arada Moving Part serisinin süslemeleri, ondan sonra yol kısmı, deniz kenarı, ağaç süslemeleri mu- muhteşem. Oldukça güzel bir araç. Bu aracı da görenler varsa kaçırmayın derim. Moving Part serisi toplayanlar varsa da yorumlara yazsın. Benim en çok sevdiğim şu araçların bagajı ve kapıları açılması. Arkadaşlar. Evet, arka far detayları atlamadan yapılmış. Çok da güzel yapılmış. Yapılmış arkadaşlar. Muhteşem yapılmış. Bu aracı çok severek de sergileyeceğim. Bu arada Mazda C X beşte aynı boyutta olan olabilir. Birazdan kendisi size getireceğim, karşılaştıracağım. Evet, aracı açmaya geçelim. Aracımızda Mazda lisansı var. Her araçta olduğu gibi marka lisanslarını koyuyorlar araçlara. Bu da bir güzel bir özellik. Evet, bu arada Moving Part'tan üçüncü aracı açacağız. Lamborghini Mustang gibi araçları daha önce açtık. Evet.
Evet, iç kısmı bu şekilde. Bagaj kısmı kapandı. Aracımızda Mazda logosu var. Ön far detayları olsun. Ön far detayları var. Izgara detaylandırmamız var. <clears throat> Aynaları var. Silecek detaylandırmaları olsun. Kapı kol detaylandırmaları olsun. Mükemmel yapılmış. Arka far detaylarımız var. M X otuz amblemi olsun. Her aracı atlanmadan, her aracın detaylandırmaları atlanmadan yapılmış. İç döşemesi Nardo gri, soldan direksiyonlu bir araç. Bunu Japonlar görenler varsa Japonya'da falan sıkça görebilirsiniz bu araçları. Oldukça çok güzel modeller yapıyorlar. Evet, bagaj kısmı da açılıyor. Evet, bagaj kısmı da bu şekilde. İç döşemesinde eşyalar falan var. Yani muhteşem yapılmış. Oldukça başarılı. Jantlar yine beş kol. Matchbox'ın en sevdiğim, en sevdiğim jantlarından bir tanesi. Evet, bu arada C X beşi de şöyle alalım. Yani normal araç boyutuna göre boyutları aynı arkadaşlar. Boyutlar olsun, arka far detayları falan olsun. Muhteşem yapılmış. Jant Matchbox'ın C X beşteki kolları, C X beşteki jant kolları yani birebir aynı jant tasarımları var. Bazı Matchbox'larda Rolls Royce markasının jantları var. Klasik araçların jantları var. Ya oldukça güzel jant ve modelleri muhteşem yapılıyor. Evet arkadaşlar, aracımız bu şekilde. Bu aracımızda beş kişilik olsun mesela, arkada bagajda iki kişilik de sığabilen yolculuğumuz var. Yani yolculuk, yani bu arabayla yani beş kişilik bir aile ile yolculuk yapabilirsiniz. Yani beş kişilik bir aile için tasarlanmış bu araç. Yani çoğu modellerde yedi koltuklu araçlar tası-, araç tasarımları var. Yani tes-, bazı Tesla'larda olsun mesela, bazı Jeep taraflarında olsun. Her detay atlanmadan yapılıyor. Oldukça güzel bir model.
En sevdiğim Japon araçlardan bir tanesi diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir Matchbox kutu açılış videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Matchbox kutu açılışı veya Matchbox Hot Wheels kutu açılış videosu istiyorsanız e, videoları beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı, kanala hala abone değilseniz videoları beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum, olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki daha fazla içerik videosunda ve daha fazla kutu açılış videosu da görüşmek üzere. Eğer videoları beğenip like atarsanız daha içeriklerin daha çok devamı gelir. İstediğiniz videolar falan varsa yorumları da yazmayı unutmazsınız. Çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki daha fazla içerik videosunda ve daha fazla kutu açılış videosunda görüşmek üzere. İyi eğlenceler, iyi seyirler.